Evet değerli izleyenler, hoş geldiniz tekrardan. Makinist Gözünden isimli serimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Şu anda Ayrılık Çeşme'den çıkmış bulunmaktayız. Adım Muhammed. Sayfamıza ve yorumlarla bize değer katan izleyicilere gerçekten çok teşekkür ederim. Şu anda 300 aboneye ulaştık ve abone sayımız da yavaş yavaş yükseliyor. Sağ olsun, destek veriyorsunuz, sağ olun. İleriki zamanlarda artık bu işi şu an çıraklık aşamasındayız şu anda ama yavaş yavaş artık kalfalığa doğru ilerliyoruz. Ustalık biraz zaman alır ama yavaş yavaş sizlerin hem demiryol üzerine konuşmaya, hem de tartışmaya, hem de yorum yapmaya, sizlerle birlikte bunları cevaplandırmaya çalışacağım. Yorumlarda zaten söylüyorsunuz, soruyorsunuz, sağ olun. Bu işe gönül vermiş, bu işten ekmeğini kazanmış, bu işten alın terini dökmüş kişilere öncelikle çok teşekkür ederim. Ustalarıma, her şeyime, herkese, sizlerin nezdinde çok teşekkür ederim. Yol devam ediyor. Yol uzun, yol bitmez hiçbir zaman. Hayat bir yol zaten. Sizlerin de aklınızda ne varsa, aklınıza takılan ne varsa soru olarak her zaman cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. İletişim adreslerimiz zaten var. Takipte olan arkadaşlarımız da var. İşimizin başındayız Allah'a binlerce kez şükür. Herkesi evine götürmek için, herkesi işine götürmek için elimizden geleni yapıyoruz. Sabahımız, akşamımız her zaman başımızın üstünde yerleri var. Çünkü ailesinin yanına giden, sevdiğinin yanına giden, eşinin yanına giden kişileri emin olun ki taşımak veya götürmekten gerçekten çok mutlu oluyorum, huzurlu oluyorum. Şu anda Üsküdar istasyonundayız. Üsküdar'da benim de eski evim Üsküdar'daydı. Yaklaşık 2 senedir bu meslekteyiz. Eğitimleri ve benzeri sayarsak 3. senemize giriyoruz. Belki de 3,5'da olmuştur. İlk geldiğimde burada Zeynep Kamil Mahallesi'nde Şair Zati Sokak'ta bir kiralık ev tutmuştuk o zaman.
Evet, şu anda bir durum var. Şu anda tünelimizin ışıkları açıldı. Bu da sizlere bir değerli bir şey olsun, armağan olsun. Denk gelir. Bu da sizlere nasip oldu çok şükür. Evet, şu anda tüp tünel içerisine doğru ilerlemekteyiz. Üsküdar'dan hareketimizi ettik. Şu anda. Evet, bu sizler için bir sürpriz oldu. Benim için de bir sürpriz oldu. Evet, şu an sizler için bir armağan. Tüp tüneli canlı olarak göreceksiniz nasip olursa. Şu anda tüp tüneli içerisinde değiliz. Nasıl değiliz? Şu anda yuvarlak. Dikkat edin tepemiz. Şu anda dikdörtgen oldu ve şu anda tüp tüneli içerisindeyiz. Asya'yı ve Avrupa'yı birbirine bağlayan, dünyada ilk olan denizin altından giden ve bizlere gerçekten şu an sizlere anlatmakta ifade edemiyorum. Bunun tadına varın. Keyfine varın umarım. Şu anda tam Asya ile Avrupa'nın birleştiği yerdeyiz. Evet, böyle bir video çekeceğimi belirtmiştim önceki videolarımda ama bu buna kısmetmiş, nasipmiş, denk geldi. İyi seyirler dileyim. Şu anda tam ortasındayız. Sirkeci'ye doğru ilerliyoruz. Evet, şu anda evet, Avrupa yakasına girmiş bulunmaktayız. Görüyorsunuz yukarısı yuvarlak oldu ve şu anda bizim tünelde olduğumuzu gösteriyor. Tüpte değil. Tüp olduğu zaman dikdörtgen bir şekil gösteriyor. İçeriden görünmez bu. Bizim tarafımızdan görünür. Evet, şu anda sizler için ve benim için ayrı bir sürpriz oldu gerçekten. İyi seyirler dileyelim şimdiden. Gerçekten. İlk defa bu kadar uzun konuşuyorum. Biraz heyecanıma verin lütfen. Heyecanımı mazur görün lütfen. Videomuzu izleyip paylaşalım lütfen. Beğenilerimizi artıralım. Yorumlarda daha çok bahsedelim lütfen.
Şu anda Sirkeci'ye geldik. Meşhur İstanbul Garımızın bulunduğu yerdir. Eminönü'ndedir ve muhteşem bir manzaraya sahip. Nasip oldu orada çalışmak. Eski banliyö hattının bulunduğu Yedikule ve Yenikapı'ya kadar uzanan bir yol vardır. Orada çok şükür çalıştım. Kemal Sunal'ın filmi olan bir film de orada çekildi ve orayı da görmek nasip oldu, çalışmak nasip oldu. Tabii oradan biz yolculu olarak yapmadık. Yolcu olarak çalışmadık. Orada depomuz vardı ve biz o depoya giriyorduk. Umarız yakın zamanda inşallah oradan devlet büyüklerimiz ya da daha doğrusu büyüklerimiz diyeyim, orayı güzel bir şekilde değerlendirilir ve İstanbul'a sunarlar. Gerçekten muhteşem bir yer. Biz ilk geldiğimizde orada işe başlamıştık. Oradaki genel müdürlüğümüzde, Marmara İşletme Müdürlüğü'nde orada başvurumuzu yapmıştık. İlk geldiğimiz gün şimdi aklıma geldi de ondan biraz bahsedeyim sizlere. 3 senem müthiş bir şekilde çalışmakla geçti. KPSS'ye girmiş biri olarak sizler de tabii ki de girenimiz, hazırlayanlarımız vardır. Onlarla birlikte tabii ki de en büyük destekçim eşim. Yaklaşık 6 senelik bir birlikteliğimiz vardı. 5 sene, sonra bir sene evli. Şu anda da evliyiz çok şükür. Herkese nasip olsun. Onun destekleriyle bu zamana geldik. O zaman bir boşluk vardı önümüzde. O boşlukta da askerliği değerlendirdik. Askerliğimi Hakkari Çukurca Ormanlık Karakolu'nda yaptım. Acemi Birliği'mi Manisa Doğu Kışla'da yaptım. Ve askerliğimin bitmesine 20 gün kala buranın ilanı açıldı ve şartlar uygun oldu. Şartlar uygun olduktan sonra ise tabii ki de her kuruma alınan personel gibi bizim de mülakatlı ve benzeri şeylerimiz yapıldıktan sonra Malatya'da eğitime girdik. Tren nedir, ray nedir, hiçbir şekilde bilgim olmayan bir mesleğe girdim ve bizim sektörde çalışan hiçbir usta kendisine usta diyemez çünkü herkesin bir eksikliği vardır. Biz de çok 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 eskiyiz ve çömeziz, yani bir nevi çömeziz. Ustalarımızdan ne aldıysak biz onları katmaya devam ediyoruz çok şükür. Bu işin ekmeğini yemek, suyunu içmek bence helal. Allah herkese helal lokma yemeği nasip etsin. Daha sonra ise dediler ki Marmaray'da, yani Marmara İşletme Müdürlüğü'nde çalışacaksınız dediler. Sonra atama bekledik. KPSS puanıyla nasip oldu, atandık. Rabbim herkese atanmış bir kişi, bir birey olmayı nasip etsin. Herkesin ekmeğini helal etsin inşallah. Şu anda Yenikapı istasyonundayız. Yenikapı istasyonu değil de Kazlıçeşme istasyonunda bitirelim. Bundan sonraki çekimlerimizi artık bir sonraki videoda parça parça ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü bir seferde çekmek biraz zorunlu olacak. Ama yavaş yavaş büyüte büyüte umarım yapmaya çalışacağım. Sizlere daha iyi izlettirmeye çalışacağım. Ben aslen Elazığlıyım bu arada. Biraz kendimden bahsetmişken onu da söyleyeyim. Ben aslen Elazığlıyım ve 7.02.1994 doğumluyum. İlk orta, lise ve üniversitemi Elazığ'da tamamladım. Bir de açık öğretimde Atatürk Üniversitesi Çağrı Merkezi bölümünü okudum. Ve KPSS'den 71 puan alarak buraya kadar ilerledim. Ben kendime hiç başarılı diyemem. Birçok haylaz çocuk gibi derslerine çalışmayan ve yani başıboş demeyeyim, ben yine babamın yanında çalışıyordum ama hani o kadar umursamıyordum. Sonra hayatıma giren eşim beni değiştirdi. Hayatımı değiştirdi sağ olsun. Allah ondan razı olsun. Ve bu zamana kadar geldik. Lütfen izleyip beğenimizi ve yorumunuzu lütfen yapın. Yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Beğenimiz veya yorumlarımız ne kadar, abone oluşumuz ne kadar yüksek olursa inanın bana daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Sizlerin istemenizi, izlemeniz için elimden ne gelirse yapmaya çalışacağım. Söz veriyorum. Kazlıçeşme istasyonu bizim için son istasyon olacak. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Parça parça atmaya çalışıyorum. Sizlerin bu sayfa üzerinden atılan her videoyu izlediğinizi biliyorum. Parça parça izleyip yorum yapacağınızı ve izlemeye doyamayacağınızı düşünüyorum. Bu yüzden parça parça yapmaya çalışıyorum. Hem sizlerin göz zevkinizi artırmak hem de bu mesleğe hani biraz daha merak salmak.
Merakınızı istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Hiç sorunsuz cevaplarım. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Beğenilerinizi ve yorumunuzu lütfen tekrardan belirtmek istiyorum. Söyleyin. Ben cevaplamaya çalışacağım. İzlediğiniz ve destek verdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Bu 300 aboneye abone olan herkese tek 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum sizlere.